Evet başkanım, öncelikle hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Mak hoş bulduk. Makamınız çiçek bahçesi adeta.
Evet, esas çiçek sizlersiniz. İşte vatandaşlar sağ olsun boş gelmiyorlar. Ee, bize çiçekler doldurdular. Kapının dışında da var. İşte bunları uzun süre bakamayacağımız gibi bunları değerlendirelim istiyoruz. Bunları okullarımıza ihtiyaçlarını gidermek amaçlı çiçekleri satan e, vatandaşlarımıza geri iade edip okullarımıza bağışlamak istiyoruz bunun gelirini. Onu birkaç gün içinde satıp okulumuzun bazı ihtiyaçlarını gidereceğiz. Merkezdeki okullarımızın.
Hayırlı bir iş için kullanmış olacaksınız.
Evet, hayırlı bir iş kullanmış olacağız. Böyle ödül, Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı var. Onları ödüllendirmek amaçlı kullanacağız. Bu arada biz de biraz elimiz rahatlamış olacak belediye olarak yani ne de olsa.
Gördüğümüz kadarıyla da yüzlerce çiçek var değil mi başkanım?
Evet evet inanmıyorum, bilemiyorum ama inanın bayağı da çiçek var, saymadım. Şurada herhalde beş altı bin lira sadece e, or, orkide var galiba. E tabi bu yarı fiyatına mı gider, nasıl gider bilmiyorum yani.
<laughs> Evet.
Tabii bunu çiçekçi de değerlendirecek inşallah. E, biz de bunu okullarımıza e, iade edeceğiz ücretini.
Tabii en azından tabii çiçek gönderen e, vatandaşlar da e, gönderdiklerini en azından bir yerde güzel değerlendirildiğini bilecekler.
Hiç değilse iyi bir yere gittiğini, evet değerlendirdiğini bilecekler. Onlar için sevaba da girmiş olacaklar aynı zamanda yani. Hem beni memnun etmiş oluyorlar, hem de bir okulumuzun öğrencileri memnun etmiş olacaklar, ihtiyaçlarını gidermiş olacaklar.
Teşekkür ederiz başkanım.
Rica ederim, ne demek.
Çok sağ olun.
Sağ olun, var olun. Sağ olun.
w w w nokta vitrinhaber nokta com Sinop'un haber vitrini.